Herkese merhaba, ben 6B sınıfından Defne Taş. Bugün sizlerle birlikte ikizlerin meydan okumasına karşılık video çekiyorum. Annem bana sorular soracak ve ben bunları cevaplayacağım. İlk soruma başlayalım anneciğim.
Tüm bunları artık unut cümlesindeki zamir hangisidir? Türü nedir?
Bunları derken işaret zamiri diyorum.
Evet. Ayrı dünyaların insanlarıyız cümlesindeki sıfat hangisidir? Türü nedir?
Ayrı dünyaların insanıyız. İnsanıyız.
Ayrı dünyaların insanlarıyız cümlesindeki sıfat hangisidir?
Ayrı dünya derken bilmiyorum.
Evet.
Niteleme sıfatı mı?
Niteleme sıfatı ne? Hangisi? Hangi kelime?
Niteleme? Dünyalar mı?
Hayır. Defneciğim.
Ya anne hayır, bir de söyle.
Hayır olmaz. Lütfen önce suya, önce una bak.
Önce mi? Hayır, önce suya.
Hayır, önce una bansın ilerleyen sorularda.
Anne.
Tamam, getir.
Saçını arkaya alsaydın ya.
Anne nefes al.
<laughs>
Tamam.
O gece kopkoyu bir karanlık vardı cümlesindeki sıfat hangisidir? Türü nedir?
Kopkoyu.
Evet. Ne sıfatı? Evet. Arkadaşım sokağın başında oturuyor cümlesindeki tamlama hangisidir? Türü nedir?
Arkadaşım. Arkadaşım benim arkadaşım.
Arkadaşım sokağın başında oturuyor.
Benim arkadaşım olduğu için kişi.
Hayır, suya, sudan sonra.
Hayır, arkadaşım benim şey iyilik değil mi? Ay.
Arkadaşım sokağın başında oturuyor.
Sokağın başı.
Evet, sokağın başında ama geç cevap verdiğin için.
Belirtme sana. Belirtme tam. Belirtme. Tam isim tam.
Hadi.
Lütfen. Önce suya. Furkancığım bir saniye.
Anne ona batırmayayım.
Önce suya.
Tamam. Sonra una mı?
Ona yok, ona yok.
Tamam. Ona bak.
Anne ona yapmayalım lütfen. Anne, devam edelim.
Ekmek sepetini sofraya getirdi cümlesinin tamlama hangisidir?
Ekmek sepeti. Zincirleme. Ekmek sepetini sofraya. Ekmek sepeti. Ekmek sepeti işte. Belirtisiz isim.